Bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Türkiye'de tıp alanında çalışanların sorunlarının tartışılacağı, bilime yapılan katkılarının ödüllendirileceği bir anma ve kutlama günü. Ve bu özel günde Günlük Rehber'in konuğu Türk Sağlık Sen Genel Başkanı Önder Kahveci.
Sayın Kahveci hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyiz.
14 Mart Tıp Bayramı acısıyla tatlısıyla kutlayacağımız bir gün.
Evet.
Zorluklarıyla, keyfiyle, öyle değil mi?
Evet.
Her şeyiyle aslında kutlanması gereken bir gün ama sizler ne söyleyeceksiniz bakalım bugün için? Ben onu merak ediyorum.
Biz her şeye rağmen tüm sağlık çalışanlarının tıp bayramı kutlu olsun diyorum.
Her şeye rağmen.
Tabii aslında sağlık hizmeti süreklilik arz eden, kesinti olmayan, 7 gün 24 saat verilmesi gereken bir hizmet.
Evet.
Dolayısıyla bu hizmet verilirken tabii ki birçok güçlük var. Bu hizmeti Türkiye'de 460 bin sağlık çalışanı hizmet üretiyor. Bunların işte 126 bini özel sektör ve kamu olmak üzere birlikte hekim, 126 bini hemşire, diğerleri ebe, sağlık memuru, hizmetli, memur. Çok zor ve meşakkatli bir iş yapıyorlar.
Çok. Kesinlikle, evet.
Tabii bir başka hizmet gibi, kamu hizmeti gibi ertelenebilir bir hizmet değil. Kapınıza hasta geldiği zaman bugün git yarın gel.
Her an hazır vaziyette bulunulması gereken bir meslek.
Tabii tabii deme şansınız yok. Hatta öyle yaşadığınız tabii afet felaketlerde bile sağlık çalışanları kendi acılarını unutup kendinden yardım talep edenlere bu yardımı götürüyor, hizmeti götürüyor.
Evet.
Mesela en son Van'da yaşadık. Van depreminde sağlık çalışanları yakınlarını kaybetmesine rağmen kendi acılarını, kendi ızdıraplarını unutup orada kendilerinden yardım bekleyen, hizmet bekleyen vatandaşlara o ağır şartlarda o hizmetleri götürdüler. Bugüne kadar da vermeye çalıştılar.
Şimdi tabii mesleğin kendisi, işin kendisi uygulamada zaten çok ağır ama bunun eğitimi de çok ağır, öyle değil mi bu mesleğin? Biraz geriye dönersek şöyle senelerce emek veriliyor.
Tabii tıp eğitimi zor bir eğitim zaten.
Zor bir eğitim, evet.
Hem masraflı bir eğitim hem de zor bir eğitim. Sadece tıp eğitimiyle de sınırlı kalmıyor. Bir hekim ülkemizde 6 yılda yetişiyor, bir pratisyen hekim olarak mezun oluyor. Daha sonra uzmanlık dönemi başlıyor.
Sonrası uzmanlık değil mi?
Hiç ara vermeden işte uzmanlık sınavlarına hazırlanıyor. 4 yıl ve 5 yıl gibi zamanda uzmanlık yapıyor. Uzmanlık bittikten sonra eğitim bitmiyor aslında hekim için.
Doğru.
Sürekli kongreler, sürekli yeni gelişmelerden haberdar olmak için araştırma yapmalar. Dolayısıyla hayat boyu bir tıp eğitimi devam ediyor. Hemşirelik açısından da öyle aslında. Diğer sağlık personeli açısından da.
Doğru.
Onlar da uzun soluklu bir eğitimden çıkıyorlar. Daha sonra da kendilerini yenileme, sürekli yeni gelişmelere açık olmak durumunda.
Hı hı. Hı hı.
Onun için o anlamda da güç bir şey var tıp eğitimi açısından.
Kesinlikle. Şimdi her alanda, her meslekte olduğu gibi sağlıkta da işte teknolojinin geliştiği, öyle değil mi? İşte bilimin süratle geliştiği bir meslek dalı aslında. Çok takip edilmesi gerekiyor sizin de söylediğiniz gibi.
Tabii tabii.
Biz şimdi bunları niye söyledik? Niye sanki hani yoruluyoruz, çok çalışıyoruz ama geliyor arkasından, değil mi? Gelecek gibi görünüyor. O bağlamda ben diyorum ki sağlık çalışanlarının çalışma şartları ülkemizde nedir? Biraz bundan söz edelim.
Valla çalışma şartları zor.
Evet.
Çünkü biraz önce sözün başında söyledik. Hizmet sürekli, kesintisiz. Yani nöbet usulü çalışıyorsunuz, iş yoğunluğu çok fazla, çalışma şartlarının zorluğu var, güçlüğü var, ağır iş yükü var. Bugün bir hekimin günde ortalama muayene ettiği hasta sayısı 80'i buluyor. Oysa ki bu gelişmiş batı ülkelerinde 20 ile sınırlı, 30 ile sınırlı.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir ağır iş yükü var. Hemşire arkadaşlar yine hakeza öyle. Biz bir araştırma yapmıştık. Kamuoyuyla da paylaştık. Bir hemşire arkadaşımız hizmeti süresince, yani 20 yıllık hizmeti süresince bunun 3,5 yılını nöbette geçiriyor.
Evet.
Dolayısıyla 3,5 yılı nöbette geçen bir hemşirenin bu vermiş olduğu emeğinin karşılığını maddi bir şeyle ölçmek mümkün değil.
Hı hı. Bir yıpranma payı var değil mi? Kesinlikle.
Netice itibariyle bu çalışma şartlarının güçlüğü olduğu gibi bir ücretlerde de ciddi bir düşüklük var.
Hı hı hı.
Bir fiili hizmetten faydalanamıyorlar. Bugün birçok kesim, mesela en son milletvekilleri fiili hizmeti kendileri için kanun düzenleme yaptılar ama sağlık çalışanları bu kadar ağır şartlarda çalışmasına rağmen yıpranma payı dediğimiz.
Fiili hizmet dediğiniz ağır şartlardan bahsediyoruz değil mi? Çalışma koşulları, ağır çalışma koşulları.
Tabii tabii, yani işte yıl itibariyle bir yıl çalışıyorsunuz, 3 yıl 3 aylık bir yıpranma payı gibi bir düzenleme oluyor.
Hı hı. Yıpranma payı.
Sağlık meslek gruplarının içerisinde sadece radyasyona maruz kalan grup bundan faydalanamıyor ama bir hekim faydalanamıyor, bir hemşire faydalanamıyor. Diğer sağlıklı çalışan diğer arkadaşlarımızın hiçbirisi bu şeyden faydalanamıyor. Bu konuyla ilgili bizim hem bakanlık yetkilileriyle hem Sayın Bakanlığı hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde girişimlerimiz oldu ama bugüne kadar sonuç alamadık. İnşallah bunun takibini de yapacağız. Çünkü fiili hizmet hakikaten ağır şartlarda çalışan, yıpranması tespit edilmiş meslek grupları için, işçilerde de keza bu böyledir. Şimdi düşünün, yani hizmetinin süresince 3,5 yılını nöbette geçiren bir hemşire fiili hizmetten mutlaka faydalanmalı.
Evet. Hı hı hı. Bunun gibi pek çok tabii disiplin var değil mi?
Bugün 20 çok fazla. Bugün mesela asistanlar, çalışan asistanlarımız 36 saat kesintisiz nöbet tuttuğunu biliyoruz.
Ya fiili hizmetten. Nöbet tutuyorlar.
Kamuoyuna yansıdı, bizatihi bize de ifadeleri var. Bunun haricinde gelen hastane ortamında oluşan Hastalıklardan hastalığı kapma veya oradan bir risk var, iş riski var. Mesela bundan geçen seneydi zannediyorum.
Doğru, evet.
Bir hekim arkadaşımız Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığından hayatını kaybetti.
Evet.
Onun ötesinde de çalışanlar bu kadar ağır iş yükü, önemli bir iş üretiyorlar, önemli bir hizmet veriyorlar. Hak ettikleri şeyle de hak etmedikleri şeylerle de karşı karşıya kalabiliyorlar.
Şimdi aslında biraz da oraya gelecektim. Şimdi son döneme kadar biz aslında hekimleri, hemşireleri, beyaz önlüklüleri diyeyim hiç sokakta görmezdik. Çünkü onların öyle bir sokağa çıkma kültürü de yoktu açıkçası, öyle değil mi?
Evet.
Onlar işlerinde, güçlerinde, sağlık için dediğiniz gibi belki 24 saat kafaları, beyinleri meşgul. Daha ne araştırma yapabilirim, neyi yeni öğrenebilirim, neyi nasıl tedavi edebilirim derdindeyken yeni yeni böyle sahnelerle karşılaşmaya başladık ve belki de hiç alışık olmadıkları şeylere maruz kaldılar.
Valla mecburiyetten çıkıyoruz. Yani sağlık çalışanları, hekimler, hemşireler.
Mecburiyetten. Peki bir de diyorlar ki tabii son zamanlarda eskiden böyle değildi. Biz hastayla hekim karşı karşıya getirildik. Ne oldu da bu hale gelindi ve bunların çözüm önerisi nedir? Siz sendika olarak nasıl katkıda bulunabiliyorsunuz?
Şimdi Pınar Hanım, tabii ki sağlıkta beklentiler yükseltiliyor sağlık yöneticileri tarafından.
Evet.
Neticede ülke yöneticileri tarafından da sağlık çalışanlarına yönelik olumsuz mesajlar verilince hasta hekim ilişkileri zedeleniyor.
Hı hı.
Düşünün ki günde 80 hasta muayene eden bir hekim arkadaşımız elbette ki hastaya vakit ayırmakta güçlük çekecektir.
Evet.
Yani sistemden kaynaklanan güçlükler var, zorluklar var, iş yoğunluğundan kaynaklanan sıkıntılar var.
Hı hı.
Tabii bu yaşanan zorluklar bazı yerlerde de sağlık çalışanlar şiddet olarak karşı karşıya kalıyor. İşte acillerde, yoğun bakımlarda bizim yaptığımız araştırmaya göre sağlık çalışanlarının %62'si şiddete maruz kaldıklarını ifade ediyor.
Evet.
Bunların içerisinde de en fazla şiddete maruz kalan grup hekimler %78 ile.
Evet.
Daha sonra da hemşireler. Bu bizim belirlemiş olduğumuz rakam. Mesela bugün de bir araştırma vardı. O araştırmada da bir üniversite %81'inin şiddete maruz kaldığını ifade ediyor. Sözlü ya da fiili şiddet.
Evet.
Sağlık Bakanlığı'nın verilerine bakarsanız Sağlık Bakanlığı'na 6 ay içerisinde 4680 tane vaka bildirilmiş. Şiddet vakası bildirilmiş.
Hı hı.
Bunun 3'te 1'i fiili şiddet, 3'te 2'si de sözlü şiddet.
Hı hı. Evet.
Şimdi çalışanlar bunu hak etmiyor. Bu konuda hem sağlık yöneticilerine, hem siyasilere, hem de sivil toplum örgütlerine görev düşüyor. Hepimiz topluma olumlu mesajlar vermeliyiz.
Hı hı.
Bakın elimizdeki sağlık ordusu 460 bin kişi dedik. Biz bunlarla sağlık hizmetini 75 milyon nüfusumuza götüreceğiz. Eğer bu ülkede Sayın Bakan çıkıp sağlıkta biz vatandaş memnuniyetini çok üst düzeylere çıkardık diyebiliyorsa, Bu memnuniyetin asıl şeyleri sağlık çalışanları, hekimler, hemşireler ve diğer sağlık personelleri, hizmetlisinden memuruna kadar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu şiddet meselesi, yani çalışma şartlarının güçlüğü, özlük haklarındaki yaşanan sorunlar bir kenara, bir tarafa, şiddet meselesini sağlık çalışanlarının gündeminden çıkartmalıyız. Güvenli bir ortamda hizmetlerini üretmesini sağlamalıyız.
Kesinlikle. Hı hı.
Şunu vatandaşımız bilmeli Pınar'ım. Yani bir hekimi dövdüğü zaman, hekimi darp ettiği zaman eline ne geçecek? Kendisine verilen hizmet aslında aksıyor.
Evet.
Kendine verilecek hizmette bir eksiklik yaşanıyor. Mesela
Sanıyorum kodlamada bir hata var. Yani hasta hekime sinirlenebilir, o anda cinnet geçirebilir ve o hıncını ve hırsını da doktordan, hekimden alabilir adı altında bir yanlış kodlama var. Sanıyorum bunu değiştirmemiz gerekiyor.
sanki öyle bir algılama var.
Bunun değişmesi gerekiyor.
Veya şöyle bir şey, vatandaş şiddeti bir tedavi yöntemi olarak görüyor.
Rahatlama, tedavi.
Yani hastaneye gittiğim zaman ben eğer ne kadar fazla böyle sıkıntı, problem yaratırsam ben daha çabuk tedavi olurum. Çünkü hastada şöyle bir psikoloji var. Hastaneye geldiği zaman veya sağlık kuruluşuna geldiği zaman kendi hastalığının herkesten çok daha önemli olduğunu.
Önemli, doğru. Aslında kendine göre daha haklı olabilir.
Haklı tabii ki yani.
Ama siz diyorsunuz ki genel çerçeveden bakıldığında sistem işte başta da söylediğimiz gibi hastayla doktoru karşı karşıya getirdi. Aslında burada yorulan, koşturan, günde 80 hastaya bakan doktorun da bir belki suçu yok. Ama öbür taraftan kendi hastalığının en önemli hastalık olduğunu düşünen hastanın da bir suçu yok.
Tabii ki yani. Türkiye'de hekim açığından söz ediliyor. Yani son 7-8 yıldır Sayın Akdağ döneminde de uzunca süre hekim açığının olduğunu ifade edildi. Bizim yaptığımız araştırmaya göre de bu ortada. Biz mesela yeni bir araştırma yayınladık. Doktor istihdamıyla ilgili. Türkiye'de 126 bin hekim var. Özel ve kamu olmak üzere toplam hekim sayısı. Bu rakamı şeye göre değerlendirirseniz, Avrupa Birliği ortalamalarına göre değerlendirirseniz bizde 592 kişiye bir hekim düşüyor.
Hı hı.
Oralarda çok daha düşük rakamlar, 170 gibi, 300 gibi rakamlarda şey yapıyor. 100 bin kişiye oranlama yaparsanız 100 bin kişiye bizde 330 doktor düşüyor. Avrupa Birliği ortalaması 160 gibi rakamlarda. Bu hemşire açısından da aynı şekilde.
Evet, evet.
Türkiye'nin şu an itibariyle toplamda 400 bin hemşiresi olması lazım.
Hı.
Ama 120 bin.
Peki tam da bu bağlamda yabancı hekim meselesinde ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi o çare olmaz. Biz zaten yabancı hekim kanunlaşma süresince de o gün yetkililerle de görüştük. Türkiye'nin derdine derman olacak bir şey değil yabancı hekim.
Hı hı.
Ve olmadı da zaten. Şu an itibariyle Türkiye'de yabancı hekim çalıştırılmasının, yabancı hemşire çalıştırılmasının önündeki engeller kaldırıldı. Kanun çıkarıldı, yönetmelik düzenlendi. Ama bu Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yapılması zaten doğru değil. Siz
Neden böyle düşünüyorsunuz? Biraz daha açın lütfen.
şöyle söyleyeyim. Yani Türkiye'de diyoruz ki 100 bin hekime, 120 bin hekime ihtiyacımız var.
Evet.
Neye göre? Avrupa Birliği ortalamasına göre. OECD ortalamasına bakarsanız sondan ikinciyiz biz.
Hekim sayısı açısından, hemşire sayısı açısından da öyle.
Evet.
Avrupa Birliği ortalamasına bakarsanız en sondayız. Şimdi bu kadar hekimi sizin yabancı hekimden, hemşireden karşılama şansınız var mı? Veya şöyle bakalım olaya. Hemşire veya yabancı hekim, nitelikli, çok bilgisi, becerisi çok üst düzeyde olan hekim Türkiye'ye gelir mi? Bu soruların hepsinin cevap bulması lazım. Bugün Batı'da gelişmiş ülkelerdeki hekimler zaten ücret noktasında bulundukları ülkede en üst sıralarda yer alıyorlar ücret açısından.
Bir de galiba yeterlilik sınavı kaldırılmış onlar için.
Oradan yeterlik var zaten, evet.
Şu anda var mı?
Var tabii.
Öyle bir konuşma olmuştu.
Yani yabancı hekim şayet Türkiye'de eğer mesleğini icra etmek istiyorsa burada sınava girecek.
Evet.
Sınava girdikten sonra şey yapılacak. Zannediyorum bakanlık bu düzenlemeyi yaparken aslında hekim açığına çare olmaktan öteye Türkiye'de tıp fakültelerinden okuyup da yabancı öğrenciler var.
Hı hı.
Bunlar sağda solda kaçak çalışanlar da var. Bu zannediyorum 3000 kişi, 4000 kişilik bir grup.
Evet. Hı hı.
Bunları sisteme katmak açısından söyledi ama bana göre yabancı hekim Türkiye'de çalıştırılması doğru değil. Bakın bize batıdan gelişmiş ülkelerden hekim gelmez. Neticede hem eğitimi, mesleki yeterliliği tartışılan başka yerlerden, işte Çin'den, Hindistan'dan, efendim Türk Cumhuriyetlerinden falan.
Bizi de küçümsemeyin başkanım, niye gelmesin? Yani çok yeterlilikle hekimler gelebilirler, araştırma için gelebilirler, katkıda bölüm kurabilmek için.
Ha şöyle, araştırma için gelir, üniversitede ara, onda zaten sorun yok bakın Pınar Hanım.
Doğru, o meslek icra etmek için gelmek ayrı bir şey.
Yani üniversitelere gelip yabancı bir hekim çalışmasında zaten sorun yoktu.
Hı hı.
Bu bizim dediğimiz Türkiye'deki hekim açığının kapatılması açısından bakıyoruz biz olaya.
Evet. Hı hı, hı hı.
Bu yabancı yoksa çok üst düzeyde bir hocanın gelmek, burada eğitim vermesi, burada çalışması elbette ki bizim de onu karşı çıkmak gibi bir şey durum söz konusu değil.
Hı hı. Evet.
Mesele şu: siz ülkenizde her ihtiyaç olan meslek grubunu yabancılardan karşılamak gibi bir şeyin içerisine girerseniz bu olmaz.
Hı hı.
Mesela bu tartışmalar yaşanırken, yabancı hekim tartışması yaşanırken dönemin Milli Eğitim Bakanı da şöyle bir açıklama yaptı. 40 bin İngilizce öğretmeni getireceğim dedi. Yabancı öğretmen İngilizce öğretmek adına.
Hı hı.
Yarın yabancı mühendis ya yabancı başka birisi. Dolayısıyla Türkiye'de 124 bin hekime ihtiyaç var.
Evet.
Sağlık Bakanı Sayın Mezunoğlu, yeni bakan da bu ihtiyacın hemen yakın zamanda 30 bin civarında olduğunu, 20 bin uzmana 10 bin pratisyene ihtiyaç olduğunu. Peki çare ne? Yani yabancı çare olmuyor bu işe. O zaman üniversitelerimizin tıp fakültelerinin kapasitelerini artırmak lazım.
Hı hı.
Öğrenci kapasitelerini artırmak lazım.
Eğitim kalitesini arttırmakla birlikte.
Tabii tabii beraber. Zaten bizim Türkiye'de köklü üniversitelerimiz var.
Evet.
Yani tıp alanında hakikaten iyi eğitim veren üniversitelerimiz var.
Hı hı.
Aslında yeni tıp fakülteleri açmaktansa mevcut güçlü yapıları daha da rahatlatacak, elini güçlendirecek, altyapısı itibariyle destekleyecek bir şeye ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
O anlamda Türkiye'nin Bir sağlık insan gücü planlamasına ihtiyacı var.
Evet.
Yani bugünden yarına bizim ne kadar hekim ihtiyacımız var? Ne kadar hemşire ihtiyacımız var? Ne kadar ebeye, eczacıya, diyetisyene, psikoloğa ihtiyacımız var? Bunların hepsinin analizlerinin yapılarak, çalışmalarının yapılarak bu çerçevede de bunu nereden yetiştireceğiz?
Hı hı.
Üniversite düzeyinde yetiştireceğiz zaten birçoğunu. O zaman üniversiteler buna göre program açacaklar.
Evet.
Buna göre de öğrenci alınacak.
Aynen öyle. Bu çok önemli diyorum ya, eğitim, eğitim, kaliteli eğitim.
Evet.
Çünkü bir yandan da telefonlar geliyor, mesajlar akıyor ekrana. Diyorlar ki sağlık sektörü çalışanlarının da ilgisizliği ne olacak, ilgisiz tavırları ne olacak? Öte taraftan hastalar açısından baktığımızda aslında doğru. Yani pek çoğumuz karşılaşmışızdır. Ya işte tamam iyisin, bir şey olmaz, al şu ilacı da git, hallederiz. Ne var neyin var işte sen de çok büyütüyor gibi. Yani seneler içinde bu tavırlarla hepimiz karşılaşmışızdır. Herkes de açıkçası her hekim de öyle çok da işini seven görünmüyor. Çok da işine bağlı görünmüyor. Sanki lanet eder gibi buradan kurtulsam da bitse bu işler gibi bir halde var. Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Yine sisteme mi bağlıyorsunuz yoksa işini seven karaktere mi bağlıyorsunuz?
Ya sistem zaten bununla çok etkili bu dediğimiz şeylerde ama şöyle bir şey düşünmek lazım. Türkiye'de 126 bin hekim çalışıyor. Bakın bunun ne kadar Sağlık Bakanlığı'ndaymış. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan 73 bin hekim.
Hı hı.
Uzman ve pratisyen olmak üzere. Bu ülkede mesleğini iyi yapmayan hekim olduğu gibi mesleğini iyi yapmayan öğretmen de olabilir, mühendis de olabilir, sağlık personeli de olur, hemşire de olur. Dolayısıyla bu kadar 70 küsür bin insanı aynı kategoriye veya bir meslek grubunun böyle şekilde yargılamak doğru değil. Bunlar aşılabilir. Neyle aşılabilir? Hizmet içi eğitimlerle aşılabilir.
Evet.
Yani neticede kamu personeli geliyor, istihdam ediliyor kamuda veya özel sektörde. Bu yaşanan sorunları personellerden, sağlık personellerinden yaşanan sorunlar yöneticiler tarafından tespit edildiğinde hizmet içi eğitimlerle, motivasyonlarla bunlar çok rahatlıkla aşılabilir.
Evet.
Ama öyle şeyler yaşıyoruz ki biz, kamu görevlisi kamuya geliyor, göreve başlıyor, emekli oluyor.
Kesinlikle.
Görev süresince 3 kere hizmet içi eğitimi alınmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yeni gelinen teknolojiyle buluşturulması lazım, yeni sistemler anlatılması lazım. İletişimle ilgili ne kadar hizmet içi eğitim yapılıyor? Mesela stres yönetimiyle ilgili hekimler ne kadar eğitim alıyorlar, eğitim veriliyor. Bunların hepsi tartışılabilir, konuşulabilir.
Hı hı.
Bu vasıtayla giderilebilir. Mesela biz şiddeti konuşuyoruz. Diyoruz ki ya şiddeti engellemek için cezaları caydırıcı hale getirelim. Başka tedbirler alalım. Buna benzer ama nihayetinde topluyorsunuz hepsini eğitime dayanıyor. Toplum bu konuyla ilgili eğitilmesi lazım, bilgilendirilmesi lazım.
Aynen öyle. Hı hı.
Vatandaş bilmesi gerekir ki şartlar ne olursa olsun ben bir hekimi, hemşireyi Dövme şeyinde bulunmamam lazım.
Hı hı.
Hatta bu iş o kadar ileriye gitti ki bakın 10 gün önce Manisa'da bir hasta yakını araçla acil servise girdi. Kime ne faydası var?
Evet. Evet.
Tamam, belki işini eksik yapan olmuştur.
Hayır, dava açabilir, şikayetçi olabilir ama bu şiddet olası bir durum değil gerçekten.
Tabii ki şey de var. Pınar Hanım, biliyorsunuz hastanelerde, sağlık kurum ve kuruluşlarında hasta hakları diye birim var.
Evet. Evet.
Hasta hakları birimine gidip vatandaş ben falanca sağlık personelinden işte şu şu şikayetlerim var diye orada bildirim yapabilir.
Hı hı. Evet.
Bu sistemde var, bu mekanizmada kurulmuş. Ama bunun mukabilinde mesela çalışanların da memnuniyetini düşünmek lazım. Çünkü sağlık hizmetleri iki başlıdır.
Hı hı.
Bir tarafında vatandaş vardır, bir tarafında da bizler varız. Yani 460 bin özel sektör ve diğerlerini de sayarsanız aşağı yukarı 600 bin, 700 bin rakamına buluşuyor.
Sağlıkçılar değil mi?
Burada da bizler varız. Doktorlar, hemşireler, ebeler. Herkes bilsin ki bunların da bir aileleri var, evleri var, yaşantıları, sosyal yaşamları var.
İnsan.
Bakın ben size bir tane hekim şeyi söyleyeyim.
<laughs>
Bir ilçede tek hekim, tek. Tek branşta tek hekim. O ilçeden hiçbir yere gidemiyor.
Hı hı.
Hiçbir yere gidemiyor. Çünkü hasta çağrıldığı anda evinde icapçıdır. O hekim o hastaya gitmek zorundadır.
Evet.
Bununla ilgili mesela işte anestezi teknisyeni diyelim, öyle çalışır.
Hı hı.
Yani bir kişi o ilçenin dışına çıkamaz, sosyal hayatı son derece kısıtlanmıştır.
Evet.
Onun için burada karşılıklı anlayışa ihtiyacımız var. Vatandaş duyarlı olmalı, sağlık çalışanlarının vermiş olduğu hizmetin zorluğunu, güçlüğünü görmeli.
Hı hı.
Daha ücretler noktasına girmedik.
Gelmedik, giremiyoruz.
Orada da çok ciddi yaşanan sorunlar, sıkıntılar var.
Efendim evet, yani işte tıp bayramı diyoruz ama işin içine de bayram kelimesinin içine ne kadar yakışıyor bütün bu sıkıntılar inşallah düzelecek.
Şimdi bir türkü var ya, bayram gelmiş neyime diye.
<laughs> Bayram gelmiş değil mi?
Dolayısıyla biz inşallah sağlık çalışanlarının sorunlarının çözüldüğü, bayramların bayram tadında kutlandığı 14 Mart Tıp Bayramlarına kavuşuruz diye düşünüyorum inşallah.
İnşallah daha iyi olur her şey. Evet. İnşallah. Evet efendim. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz ve kutluyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çalışmalarınızda da başarılar, kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet efendim, şimdi Nihal diyor ki çalışan beyin ışıldar. Doğru ama bakalım başka neler anlatacak, onu bir izleyelim, sonra devam ediyoruz, ayrılmayın.
50 yıl önce Almanya'ya göç eden